Şu anda hangisi çalışıyor mu yok? Çalışıyor. He. alt tane oldu. Şu anda burada herkes para atıyor Biz ama atalım. anlamadık. Biz de atalım. At, at. <laughs> Nereye gitti Ercan? Kızı kapısına gitti. Kızı Tut bir de ben atayım ben. <laughs> Cepteki 10 kuruşları. 5 <laughs> 5 geldi. O ne Türk parası mı? <laughs> Aa, evet atıyorum. 5. <laughs> bu ne? Niye bunun para atılıyor <laughs> hala çözmüş değilim. <laughs> Aa, para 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 ne? Bak saçmalama. Bak bak. Bu Napolyon mu? Kim lan bu? Bak. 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 Sen resim çektin mi? Video çektim lan. Bu neymiş? Oturma yerlerim ya. Oturma yerlerim Emin misin? Evet. Böyle bir oturma yeri yok bence. Bak burası güzelmiş. Şöyle çekelim. Bunu Gel bir şuraya. Önüne bak önüne. Görüyorum ben onu ya. Belli. <laughs> şurada çekelim. Çekiliyor zaten şu. Bak şu şey çiçekle çeksem güzel. Sana sarı laleler aldım. Hani ben çek şurada. Öpüşen. Çocukları çekiyorum. Çocuklar Sen patates bir kaş Evet. Birazdan başka bir şey kalkacak. Reis, hadi. Hadi şöyle. Patatesin içe. Hamur yağıyor. Tamam,